Mahşer, hani Allah diyor ya, o gün bir münadi yakın bir yerden ses, seslenecek. Yevme yunadil munadi min mekanin karib. Ey filan oğlu Ahmet filan oğlu gel bakalım yaklaş. Geldim ya Rabbi der. Ey kulum, dünyada bana şirk koşuyordun, hatırlıyor musun? Ve bunu zikredeceğim. Ben her zaman bunu zikrediyorum. İnanın çünkü kulağımla duydum, gözümle gördüm. Adam yanımda namaz kılıyor ya. Namazda İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyor. Ondan sonra açtı ellerini ya Gavs diyor. Ya Abdülkadir Ceylani diyor. Yetiş şu musibetlerden beni gider diyor ya. Ya Allah dururken, dururken Abdülkadir Ceylani kim ya? Gavs kim ya? Allah dostları başımızın tacıdır. Gözümüzün nurudur. Ama ibadetlerde, duada sadece ve sadece Allah'tan isteyeceğiz. İşte Rabbim mahşer gününde diyor ya, ey kulum bana ortak koştun neden? Hayır ya Rabbi ben koşmadım der. Yukezzib Rabbil alemin. Yüce Allah'ı yalanlıyor orada. Der ki Allah, kulum şahitlerim var. Kim bunlar? Kiramen katibin. Sağdaki ve soldaki melekler. Resuller de şahit edecek. Müminler de şahit edecek. Hani der ya innel insane li rabbihi lekanud. İnsandan kördür. Der ki ya Rabbi ben kendi nefsimden başka kimseye şahitlik kabul etmiyorum ya Rabbi. Öyle mi? Burada ağzını Allah mühürler. Eller konuşur. Ayaklar konuşur. Gözler konuşur. Kulaklar konuşur. Gözler der ki hani Allah diyor ya el yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yaksibun. Gözler der ki evet ben harama baktım. Film izlerken hiç, hiç kimsenin olmadığı bir zamanda böyle evde ne hanım var ne çoluk çocuk var, keyfine göre televizyonu bir açıyor veyahut da interneti bir açıyor, Allah'ın haram kılmış olduğu şeyleri izliyor ama şunu unuttu ki onu yoktan var eden Allah onu izliyor. Bunu unuttu o genç. Hayır ya Rabbi diyor. Hayır ya Rabbi diyor. Ben yapmadım ya Rabbi. Oysa gözler diyor ki evet yaptı ya ey Allah'ım. Yaptı ya Rabbi. Ayaklar der ki evet harama yürüdü ya Rabbi. Ağız der ki evet filan gıybeti yaptı ya Rabbi. Ve Rabbim Tebareke ve Teala onu ey melaikelerim götürün bunu cehenneme. Kuzuhu fegulluh thummel cehime salluh. Cehennemin en alt tabakasına batırın. Çıkarın ey kullarım, ey melaikelerim. Cehenneme giderken deri konuşacak. Deri, şu derimiz. Diyecekler ki yahu neden bize şahitlik ettiniz? Biz, biz size ne yaptık? Ne yaptık? Derler ki deri, ya biz konuşmadık ki. Biz konuşmadık ki. Yani bizim irademiz dışında olan bir irade var. Bizi ve sizi yoktan var eden Yüce Allah konuşturdu derler. O açıdan Allah Tebareke ve Teala o gün gelmeden bizleri uyarıyor. Dolayısıyla kardeşlerim bakınız.